Çok konuşma. Yerinde ve özlü konuş. Kıymet ve tesir çok sözde değil, yerinde ve özlü sözdedir. Dilini tut ve bil ki dil yarası bıçak yarasından daha vahimdir. Yalan söyleme. Yalan söyleyen tutulmak korkusu içinde yaşayan hırsız gibidir. Dostlarına vefalı, düşmanlarına müsamahalı ol ve yere yıktığın düşmanını tekmeleme. Âli cenaplık göster. Vefa ve âli cenaplık yüksek ahlakın iki parlak şiarıdır. Muvaffakiyetlerinle mağrur olma. Bil ki gurur gelecekteki muvaffakiyetlerinin en büyük düşmanıdır. İyiliğe karşılık iyilik adalettir. İyiliğe karşı kötülük cinayettir. Kötülüğe karşı iyilik ihsan ve atifettir ve insanlığın en yüksek derecesidir.